Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çok alellik konusuna giriş yapacağız arkadaşlar. Alel genleri biliyorsunuz. Hani bu homolog kromozomlar üzerinde biri anneden diğeri babadan gelen genlerdi. Karşılıklı olarak aynı lokusta bulunuyordu ve bu lokuslar üzerinde aynı karakterle ilgili karar vereceklerdi arkadaşlar. Bizim bu zamana kadar bildiklerimiz arkadaşlar, işte diyelim ki A karakteri boy uzunluğundan bahsediyor. Ya büyük A ya küçük A oluyordu. Farklı çeşidimiz yoktu. İşte büyük A, büyük A, büyük A, küçük A ya da küçük A, küçük A. 3 tane genotip çeşidimiz olabiliyordu. Fakat baktığımız zaman artık burada <clears throat> sadece iki tane alelden değil, ikiden fazla alel tarafından kontrol edilen bazı genlerin, karakterlerin durumu var arkadaşlar. İşte biz buna çok alellilik ifadesini kullanacağız. Bir karakter kaç tane alel genle kontrol edilirse edilsin arkadaşlar, normalde yine o kişide aleller yine iki tane olacak en fazla. Ancak tür içerisinde çeşitlilik anlamında farklı aleller bulunacak. Bunu lütfen unutmayın. Çünkü bir birey bu alellerden birinin annesinden diğerini babasından alacak. Çok alellikte oluşabilecek genotip çeşit sayısını hesaplamak için arkadaşlar n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüne sahip olacağız. Yani bunu bileceğiz. Bu şekilde kullanacağız. Bu formülü kullanarak da biz ne yapacağız? Hesaplamamızı yapacağız. Fenotip çeşidi sayısı ise şu şekilde hesaplanacak. Bir önceki genotipte arkadaşlar. Fenotipte genler arasında eksik ya da eş baskınlık olup olmamasına bakacağız. Eğer böyle bir durum söz konusu değilse, yani böyle bir şey yoksa alel gen çeşidi n kadar, yani fenotip olacak arkadaşlar. Eğer genler arasında varsa alel gen çeşidi kadar, bakın alel gen çeşidi kadar fenotip ve bunun üzerine her eş baskın kadar da bir tane fenotip ekleyeceğiz. Şimdi bu <clears throat> ifademiz önemli bir ifadeydi. Ancak bu ifadelerin arkadaşlar anlaşılabilmesi sorular üzerinden daha etkin olacak. Bu şekilde anlaması biraz zor oluyor, güç oluyor. Nota bir bakalım. Eğer tüm aleller birbirine eşit olursa bu durumda genotip çeşit sayısı fenotip çeşit sayısına eşit oluyor. Yani ben burada yine genotipi hesaplarken n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünü bulup fenotipe eşitleyeceğim arkadaşlar. Ne durumda? Bütün alellerin eşit olması durumunda. Bu notlar önemli. Devam edelim şimdi. Sorular üzerinden başlayalım arkadaşlar. Bir canlı türünde bir karakter var ve bu karakterle ilgili 5 tane alel gen var. Şimdi bu karakterimiz A desem size dersiniz ki hocam iki çeşit olurdu. Yani ya büyük A ya küçük A olurdu. Burada hepsini ben büyük A ile, ya büyük harfle göstereceğim. Hepsini büyük harfle ifade etmem gerekiyor. 5 tane alel olduğu için A1, A2, A3, A4, A5 şeklinde izah edebiliriz arkadaşlar. Siz bunu Defterinize not alırken şu şekilde yazın. Hani altına, sağ alt köşesine ufak bir şekilde yazın. Bu genler arasındaki baskınlık derecesini şöyle ifade etmiş. A1 aleli 2, 3, 4, 5 alellerin hepsine baskın. Büyüktür işaretiyle bunu ifade etmiş. Mesela başka bir örnek vereyim. A3 aleli 4'e ve 5'e baskın gelirken 2'ye ve 1'e göre resesif kalmış. Bu ifadeleri arkadaşlar bileceğiz. Şimdi şunu unutmayın. Bu canlı türünde arkadaşlar 5 tane alel bu tür çeşitliliğinde görülebilir. Ancak bir kişiden bahsederken, bir bireyden bahsederken yani bunlardan 2 tanesini alacaksın. Diyelim ki A1, A4 alacaksın ya da diyelim ki A2, A3 alacaksın ya da A3, A3 alabilirsin. Sonuçta biri anneden diğeri babadan gelecek. Bir önceki notumdaki bahsettiğim o çeşitlilik ne kadar olursa olsun 2 tane alabilir maksimum dediğimiz ifade onu ifade ediyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili kaç çeşit genotip ve fenotip oluşur buna bakalım birlikte. Zaten genotip çeşit sayısını arkadaşlar biz biliyoruz. Genotip çeşit sayısı formülize edilerekten n çarpı n artı 1 bölü 2 olarak bakacağız arkadaşlar. Bu karakterle ilgili kaç çeşit alelimiz var? Bize baştan söylemişti. 5 tane alel gen tarafından kontrol ediliyor. Zaten 5 tane alel demek n demektir arkadaşlar. Normalde bizim o önceki başlıklarda kullandığımız n heterozigot birey sayısı idi farkındaysanız. Onu biz burada kullanmıyoruz. Buradaki n 5 tane çeşitlilik olması durumunda. O zaman 5'i yerine koyduğum zaman 5 çarpı 5 artı 1 6 bölü 2. Şundan şunu sadeleştiririz. 3, 3 kere 5. 15 çeşit genotip oluşur deriz arkadaşlar. Bunlar 15 çeşit genotip oluşturuyor. Şimdi bu genotipler neler? Mesela diyelim ki bunun gösterilmesi istiyoruz arkadaşlar. Onu ben size göstereyim. Her bir renk burada farklı bir karakteri ortaya çıkarıyor. Mesela A1, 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 A2, A1, A3, A1, A4, A1, A5 ile gösterdiğim genotipleri konuşalım. Şimdi bu nasıl, şöyle diyelim, aslında ben fenotipleri söylerim, size genotipleri anlatayım. Şöyle yapalım arkadaşlar. A demeyelim. 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. Birleri bitirdik. Daha sonra 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5. Sonra 3, 3, 3, 4, 3, 5. 4, 4, 4, 5. Sonra 5, 5. Bak burada belki şunu diyebilirsiniz. Hocam işte A1, A2, işte tabii ki A1, A1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. Sonra bakın bunu sırasıyla gidin. Sonra mesela yeşille yapayım.
2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5. Şunu diyebilirsin. Hocam A2, A1 olmaz mı? Şimdi A2, A1 demenin mantığı yok. O zaten burada var. 1, 2 diye yazılır. Dominant başa yazılır. Dolayısıyla ben soldan sağa doğru düşünerekten gidersem daha rahat bir şekilde ifade ederim. Bir tane daha yazalım. Mesela 3, 3, 3, 3, 3, 4, 3, 5 bu şekilde olacak arkadaşlar. Zaten gitgide küçülecek ve en sonunda da 5, 5 yani en çekinik olanını düşüneceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada baktığım zaman kaç çeşit fenotip oluşur? Şimdi fenotipi konuşalım. Arkadaşlar fenotip konusuna geldiğimizde demiştim ki eş baskınlık ya da eksik baskınlık yoksa birinci kuralımız. Dolayısıyla benim soruda bunu şöyle vermemiş miydi? Hepsi büyüktür. Yani bunlarda aralarında eş baskınlık yok, eksik baskınlık yok. Eğer olsaydı ve eşittir'i kullanacaktım. Mesela A1, A2 eşittir diyecektim ama böyle bir ifade yok. Bu durumda alel gen çeşidi kadar, alel sayısı kadar benim fenotipim olacak. Bakıyorum burada genler arasında eksik baskınlık ya da eş baskınlık olmadığı için 5 çeşit alelim vardı. O yüzden de 5 çeşit fenotipim oluşur. Şimdi burayı kapatalım, silelim ve beni dinleyin, buradan sonrasına bakın. Şimdi şurada A1, A1 fenotipik olarak ne görünür dersem hocam A1 görünür. Bu nasıl görünür? Hocam yine A1 görünür çünkü 1-2'ye baskın. Bu nasıl görünür? Hocam yine A1 görünür çünkü 1-3'e baskın, 1-4'e baskın, 1-5'e baskın. Sonuçta siyah renkli olanların hepsi A1 görünür mü? Evet. O zaman mavi, açık mavi olanlar ne görünür? A2 görünür arkadaşlar. Yeşil renkli olanlar ne görünür? A3 görünür. Mor renkli olanlar A4 görünür. Pembe renkli olanlar da A5 görünür. Baktığım zaman sanırım burada daha iyi anlamışsınızdır. Çünkü genotip çeşitliliği 15 iken fenotip çeşitliliği 5'e indirgenecek. Bir tane daha soru bakalım arkadaşlar. Burada bakın eş baskınlık var. 4 tane alel var. Kaç çeşit genotip fenotip oluşur demiş ve parantez içerisinde yine bir kere daha B3 ve B4'ün eksik baskın olduğunu izah etmiş. Birinci yola bakalım. Formülle ilk hesaplayacağız arkadaşlar. Formül nedir? N çarpı n artı 1 bölü 2 formülünü hesaplayacağım. Oradan da 4'ü yerine koyunca burada 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 çeşit genotip oluşur. Ben ikinci yöntemle de yazarak da bulabilirim arkadaşlar.
Ha, bunu da söyleyebilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4. Bunların toplamı da yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Bakın burada 4, 3, 7, 10. Sonuçta arkadaşlar yine böyle de bulabilirsiniz. Peki bu genotipler neler? Ben mesela yazarak bulurum arkadaşlar. Ya da içimden söylüyorum işte 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 4, 4. Ondan sonra zaten tamamlandı. Saydığın zaman da 10 tane olduğunu bulabilirsin. Peki fenotipi nedir diye bakarsak arkadaşlar, mavi renkli görünenler B1 görünür. Yeşil renkli görünenler B2 görünür. Sarı renkli olan B3 görünür. Arkadaşlar 3 ile 4 arasında eş baskınlık ya da eksik baskınlık olduğu için B3, B4 görünür. Yani tek bir baskınlık olmadığı için mesela ben şurada B3 görünür diyorum ama burada arkadaşlar bu B3, B4 görünür. Tıpkı şey gibi düşünün. A kan gruplu bir insan, B kan gruplu bir insan, 0 gruplu bir insan ama AB kan gruplu bir insan. Hani burada bana demezsiniz değil mi hocam niye biz burada iki tane harf kullandık? Dolayısıyla bu aynı bu şekilde ifade ediliyor. Bir tane eş baskınlık olduğu için ben o eş baskınlık için artı 1 ekliyorum. 4 tane fenotip vardı. Bir tane de eklediğim zaman 5 tane olduğunu görebilirsiniz. O da mor renkli olan kısımdan kaynaklanıyor. Normalde benim fenotipim B1, B2, B3, B4 görünürdü. Ama burada B3, B4 görünüyor. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili ifadelerden en önemlisi yine kan grupları. Kan grupları insanda A, B, 0 olmak üzere 3 tane alelimiz var bizim. Antijen barındırmamıza göre al yuvarlarda buradaki ifadeleri kullanabiliyoruz. Al yuvarlarımızın üzerinde A antijeni varsa kişi A kan gruplu, B antijeni varsa B kan gruplu, ikisi de varsa AB kan gruplu, hiç yoksa 0 kan gruplu olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Bu arada bizim kan gruplarımızda A ve B eş baskındır arkadaşlar. Bunu daha önce izah etmiştim. 0 ise resesiftir. Bunlar önemliydi. Şimdi 3 tane alel varsa ben normal bir formülle hesaplarsam 3 çarpı 4 bölü 2'den hani n çarpı n artı 1 bölü 2'den 6 çeşit genotipim olması lazım. Eş baskınlık olduğundan dolayı da benim 3 tane fenotipim var. Artı 1 ekleyip buradan da 4 tane fenotipim olduğunu bilmem gerekiyor. İşte o genotip çeşitlerindeki 6 tane Ve fenotip çeşitlerindeki 4 tane ifadeleri burada. Bakın mesela bir A kan gruplu bir insan büyük A büyük A ya da A0 olabilir. B kan gruplu bir insan büyük B büyük B ya da B0 olabilir. Eş baskınlık olan AB kan gruplu olabilir ya da resesif de olabilir. Sonuçta baktığım zaman 2, 4, 6 tane. Fenotipik olarak bunlar A görülür, bunlar B görülür. Bu ise AB görülür arkadaşlar, bu ise 0 görülür. Ben soruları çözerken A'ların ve B'lerin fenotipini söyledikleri zaman genotipinin ne olacağını bilemeyeceğim için A kan grup bir insan acaba bu mu bu mu bilemeyeceğim için ya da B kan grup bir insan için genotipinin ne olacağını çok tahmin edemeyeceğimden dolayı ben AB kan gruplarıyla 0 kan gruplarını kullanmayı huy edinmem lazım. Yani bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü bunun AB kan grubu dediğim zaman fenotiple genotip aynı. 0 gruplu dediğim zaman genotipi 0 0 aynı. Dolayısıyla bana direkt net bir bilgi vermekte arkadaşlar. Heterozigot A kan grubu bir anne ile aynı şekilde B kan grubu bir babanın 0 gruplu çocuğunun olma ihtimali nedir diye soru var arkadaşlar. Birlikte bakalım buraya. Annenin A0, babanın da B0 olduğunu anlıyorum. Heterozigot diyorsam yanında 0 olmalı. Bir monohibrit çaprazlama yapıyorum. AB, A0, B0, 0, 0. 4 gamette bir ihtimal. 4'te 1 demek %25 demek. Bir başka örneğe baktığım zaman anne B0, babayı direkt çekinik almış. Çaprazlamayı yaptığım zaman 4 tane gamette 2 tanesi B olduğu için %50. 0 olma ihtimalini sorsaydı o da yine aynı şekilde %50 olacaktı. Çok fazla bunlara detayına bakmayacağım arkadaşlar. RH kan grubuna bir de bakalım. İnsanlarda RH antijenleri var arkadaşlar. RH bir protein. Ben bu RH'ın bulunduğunu ifade eden kişilere pozitif, bulunmuyorsa negatif ifadesini kullanacağım. Bu genlerden RH pozitif geni RH negatif proteine ya da genine karşı baskın gelecek arkadaşlar. Ve ben pozitif olan bir insan, yani RH pozitif olan bir kişiyi ya büyük R büyük R diye ifade edeceğim ya da büyük R küçük R olarak ifade edeceğim. Yani çekinik ya da dominant olabilir. Ancak bakın buraya negatif olan bir kişinin genotipi kesinlikle küçük R küçük R. O zaman kan gruplarında nasıl ki AB0 alellerinden AB eş baskınlığı ve 0 kan grubundaki insanları kullanıyorsam, buradaki hani kolaylığı sağlıyorsa RH faktörü anlamında da negatifi kullanacağım. Çünkü diğeri şüpheli, yani pozitif bir insan dediğim zaman arkadaşlar, mesela benim kanım da aynı şekilde 0 pozitif.
Ama bunun bu şekilde mi bu şekilde mi olduğunu net bilemem. Bir çaprazlama yapmam lazım. Aile bireylerinin net genotiplerini bilmemiz lazım. Bu şekilde biraz tahmin edebiliriz. Evet arkadaşlar, bu burada kalsın isterseniz. Bir sonraki dersimize devam ederiz. Bu kan gruplarını, RH uyumunu, çok alelliliği, bunu birazcık harmanlayıp oturtalım. Daha sonra kan uyuşmazlığıyla ilgili sorulara ve konulara bakacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi çalışmalar.